Daha uzun mu bunun işi?
En az 2 saat sürer beyim. Bak görmemişsin, kasnağı kırılmış.
Ya. Ya ne kadar çeker buradan kasaba?
Ha, yürüyene bağlıdır beyim.
Anlamadım.
Hızlı giderseniz bir saat önce oradasınız. Yok dersen ben yavaş yürürüm. Sağa sola etrafa bakarım. O zaman 2 saat çıkar. Belki de 3 saat. Belki de 4 saat. Orasını ben bilmem, bir Allah bilir. Buradan giderseniz kestirmedir. Belki 1 saat için, belki de 2 saat için orasınız.
Öyleyse hadi bana eyvallah.
Dur beyim, nereye? Allah Allah, ne sabırsız insan ya.
Burası bizim kasabamız Pürsıçan. Burası da bizim köyümüz Fevera. Bu adları kim koymuş, niçin koymuş ben bilmem. Vardır çok rivayetler, sor başkalarına. Türkler, Arnavutlar, Bulgarlar, Rumlar, Makedonlar kardeş kardeş geçinip gideriz. Hiç kimse, hiç kimsenin tavuğuna kış demez. Hiç kimse, hiç kimseye kem gözle bakmaz. Böyledir burası. Kızlarımız, kızçelerimiz, kızancıklarımız hep bir arada büyürler. Herkes kendi adetleri, görenekleri ve gelenekleriyle yaşar burada. Önemlidir be gelenek, görenek. Nereden gelir, nereye gideriz? Nasıl yaşar, nasıl gömülürüz? Gelenekler söyler bize. Öyledir be, öyledir burada. Ey Paskalyalar, Peter Efendi. Ey Paskalyalar, Elena Hanım.
Size de hayırlı Ramazanlar Ramiz kardeş.
Sağ olasın, sağ olasın.
Katırınıza ne oldu?
Ayağını sakatlanacağı tuttu.
Vah vah, geçmiş olsun.
Paskalya için yumurta boyadım. Kızlarından birini gönder de alıversin Ramiz Efendi.
Sülerim, sülerim Elena Hanım, sülerim. Hadi bakalım.
Burada uslu uslu oturun. Gıdaklara bakın, tamam mı?
Tamam ana.
Uy, umure. Haydi. Zarife! Baytar Efendi'ye çok bagırasın. Hem kuşluğa kadar uyur hem de sagir adam.
Tamam anne, bagırarım.
Hey!
Hey.
Aç kapıyı.
Abi kızan ne korkaysın köpekten. Gel Mercan. Mercan dur. Dur oğlum. Ha bak gitti, gördün mü? Mercan. Ne avlaysın kızancıya? Avlayan köpek ısırmaz, korkma. Ama kızancık sen kimlerdensin? Sefte görürüm seni buralarda. Ya sana söylerim. Anacığın babacığın bilir mi evinden bu kadar uzaklaştığını?
Aklını kaçırdım be adam. Ne anası ne babası, ne diyorsun?
Ha, küpek gidince efelandın. Ne derler? Art bitince yiğit çok olur.
Saçma sapan konuşma. Senin karşında Pürsüçan kasabasının yeni kaymakamı Dilaver duruyor. Lafını bil öyle konuş.
Senin karşında da Saraybosna valisi duruyor. İndir elini, ha, indir elini.
Al, al oku. İşte. O da Padişah Abdülhamit'in resmi atama emri.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, oku oku.
Ben okuma bilmem ama hissederim kaymakamı.
Şimdi bana Pürsüçan'a nasıl gidilir tarif et.
İstersen ben de giderim Pürsüçan'a. Beraber gidelim mi? Kururum seni küpeklerden. Ben arabama alayım kaymakamı.
Peki sen kimsin efendi?
Ben mi kimiyim? Ben Ramiz, Sütçü Ramiz. Kaymakamım benzetmek gibi olmasın. Senden evvelki kaymakam boğazına çok düşkün idi. Götürücü idi. Pürsüçan'ı soydu soğana çevirdi.
Uçkuru da gevşek idi. Ne vakit geldi 75 yaşına, kart horoz tutturdu karı karı. Buldular bir karı. Gerdek gecesi hem içmiş sarhoş. Girme dediler gerdeğe. Öleceksin, ölürsün. Girdi. Ne oldu?
Ne oldu?
Öldü. Mevta.
İyi de bana ne bütün bunlardan Ramiz Efendi?
Bana ne olur mu? Bak, devlet alimiz seni bu küçük yaşta önemli bir mevkiye getirmiş. Bozulma isterim. Kızım sana söylerim, anlasın gelinim.
Merak etme. Adam etmeye geldim ben buralara.
Nasıl adam edeceksin? Sen kendin çocuksun. Ama et, söylediğini yap, üperim alnından kaymakamım. Siz nerelisin?
Ben buralıyım.
Buralı mı? Kimlerden?
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar inşallah sizinkileri de ödeyebilir.
Aa, vergi ağacı kızan kaymakam. Devletimizin vergi icadı. Vergisini ödemeyen bu ağaca bindirili, ödeyen indirili.
Ya ödeyemeyen?
O indirilmiyor, düşürülü. Ölen ölür, ölmeyen tekrar çıkarılı.
Nasıl olur böyle bir şey Ramiz Efendi?
Olu işte kızan kaymakam, görürsün. Abdülhamit Han Hazretlerine Allah başımızdan eksik etmesin. Bizden de uzak tutsun. Kaymakam! Kızan kaymakam nereye?
Buranın komutanı sen misin?
Evet benim.
Kıpırdama. Durun be! Durun, ateş etmeyin! Yeni kaymakamdır o!
Kaymakam mı? Söyle ağaçtaki herkese insinler.
Söyleyeceğim kaymakamım. Vergi affı çıktı! Vergi affı çıktı! Ereceksiniz aşağı!
Yaşasın kaymakam! Yaşasın kaymakam!
Yaşasın kaymakam!
Yaşasın kaymakam!
Elin, elin! Söyledim kaymakamım.
Sen de hükümet konağına git Ramiz Efendi. Bu ayıbı bilen ne kadar adam varsa söyle, hepsini burada bekliyorum.
Baş üstüne kaymakamım!